Bu yeni siyasi partide asla bir lider diktatoryası oluşmayacaktır.
Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'la beraberiz.
Devlet işleriyle uğraştım. 2002-2015 arası 13 yıl ki bu Türkiye'nin rekor uzun süresi. Başka kimse var mı bilmiyorum ki 13 yıl kesintisiz bakanlık yapsın. Türkiye'nin itibarının en yüksek olduğu dönemdi. Her alanda standartları yükseldi ülkenin. Saygın, sözüne güvenilen bir ülkenin Dışişleri Bakanlığı yapmak büyük bir onur. Bunu yaşadım. Ekonomide gerçekten güzel gelişmeler oldu. 34 yıldan sonra 2 yılda enflasyon tek haneye düştü ve paradan 6-0 attık. Belli bir standardı yakaladık 2 yılda. Demokratik standart yani. Sadece 2 yılda. Anayasanın üçte birini değiştirdik ve Türkiye'nin tam üyelikle ilgili müzakerelere başlama süreci başladı. Ve ben de ilk baş müzakereci ve Avrupa Birliği Bakanı oldum. Türkiye'nin bütün alanlarını kuşatan bir çalışmaydı o. 33 fasılda Avrupa Birliği müzakeresi demek, yani şu içtiğimiz suyun kalitesinden, şu yaktığımız elektriğin frekansına kadar, şu oturduğumuz koltuğun kumaşının cilde alerji yapmamasından, demokrasinin kalitesine, özgürlüklerin kalitesine kadar çok geniş bir alan. Brüksel'e biz ne otobüsler düzenledik, ne programlar. Dedim Brüksel, Ankara'daki bürokratlarımız için İstanbul'dan farksız bir yer. Çünkü artık biz Brüksel'e ortağız, orada hissemiz var dedim arkadaşlara. Baktılar ki biz çok hızlı gidiyoruz. Beklediklerden çok daha hızlı kriterleri karşılıyoruz. Bir baktılar birkaç sene sonra kapıyı çalacağız, biz hazırız diyeceğiz. Başta Fransa, o dönemin Fransız Cumhurbaşkanı ki yani neyse adını almayalım. <laughs> Arkasından 2008-2009 krizi başladı. Tekrar ekonomiyle yakından ilgilenme icap etti. Çünkü kriz Türkiye'de çok kötü vurmuştu. Yani ekonomi %5 falan küçüldü. İşsizlik %15'e yaklaştı. Bayağı kötüydü yani. Ve kısa zamanda vurdu, hızlı vurdu. Öyle teğet falan değildi yani.
The Republic of Turkey is a close ally of the United States. It is also a key member of NATO. It wants to join the European Union. Joining me now is Ali Babacan. He is Turkey's foreign minister. He's also the chief negotiator for Turkey's efforts to join the European Union. He is in New York to attend the annual meeting of the United Nations General Assembly. I am pleased to
2009 sonu geldiğinde Türkiye artık hızlı toparlama sürecine girmişti. Bütün Avrupa kasıp kavrulurken, tüm dünyada büyüme oranları düşmüşken, Avrupa'da büyüme eksiyken Türkiye'nin %10 büyümesi gerçekten bizi çok farklılaştırdı.
Artık Türkiye'yi duyunca dünyanın ceketleri önüne ilikliyordu yani. Fakat o başarının verdiği bir miktar şımarıklık başladı. Dünya kasıp kavrulurken biz %10 büyüdük. Bu yıl da %10 büyüyoruz. Öyle güçlüyüz ki aklımıza geldiğini yaparız. Türkiye'nin artık dengelerini kaybetmeye başladığı bir yıl değil. Sadece başlangıç ama. 2012 artık içeride bir miktar ihtilafların başladığı, özellikle ekonomi yönetimi konusunda en azından farklı görüşlerin başladığı, yanlış insanların ekonomi yönetimine girmeye, nüfuz etmeye başladığı, ortak söylemin bozulmaya başladığı bir ama sadece bir başlangıç. Henüz arazide kötü sonuçları yok ama artık irite edici bir sürü gelişme var yani.
Yapısal reformlarınızı yapmaz isek daha yüksek büyüme oranları Türkiye'de ancak geçici olur.
Diyorsun şu anda. Bazı atraksiyonlarla, bazı popülist hamlelerle kısa vadede belki daha yüksek büyüme oranı elde edebilirsiniz ama nasıl saman yakmaya çalıştığında birden parlar sonra geri söner ama sonunda da bir kül kalır. Biz öyle bir büyüme istemiyoruz. Kişiler gelip geçicidir ama kurumlar ve kurallar iyi yerleştirilirse o ülkeleri biz ileri demokrasi diyoruz. Gezi'den sonra daha otoriterleşen bir Türkiye başladı. Başbakan yardımcısı olduğum için Milli Güvenlik Kurulu dahil pek çok karar mekanizmasında vardım ama bir, bazı konularda aynı düşündüğümüz insan sayısı az olabiliyordu. İki, bazı durumlarda 20 kişilik heyette 17-18 kişi bile aynı kanaatte olsa tek bir kişi o kanaati yok varsayabiliyordu. Tayyip Bey'in başbakanlık dönemi bitip de Cumhurbaşkanı seçilmesiyle beraber tekrar Abdullah Bey'in parti genel başkanı ve başbakan olarak süreci devam ettirmesi gerektiğini düşünüyordum. Tayyip Bey'den sonraki genel başkan ve başbakanın özel yöntemlerle tek bir kişiye doğru evrilip o kişinin bir bakıma tercih ettirilmesi, seçilmesi. 2015 benim sonunda kurtuldum, bu işler bitti, artık daha rahatım dediğim bir yıl. Hala ümit var. Hala doğru işler yapılabilir. Dışarıda kalarak değil, içeride doğrunun mücadelesi verilmesi lazım diye ikna edildiğim bir yıl.
Ölçüsüz ekonomi politikaları, ölçüsüz harcama, yani Türkiye'yi mi kaybetmek istiyorsunuz? Yani biz o zaman seçimi kazanmışız, ne işe yarar? Yani partinin adına AK deyip de şeffaflık ve yolsuzluklarla mücadele konusunda belli bir duruş ortaya koymazsanız
ve böyle bir gecede bir kalem değişikliğiyle, bir mevzuat değişikliğiyle sağlanan rantların söz konusu olduğu bir alan varken
ithal edip tüketime dayanan ya da bankadan kredi çekip tüketime dayanan büyüme modeli.
Burada bir şey yazıp da fiiliyatta başka bir şey uygulanırsa o zaman hep beraber korkalım Türkiye'de.
Bu zayıf tablo devam ederse de hem demokraside hem de ekonomide görmüş olduğumuz bu tabloyu bile gün gelir mumla arar.